Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Golf'ün donanımının zirve noktası olan R-Line. Burada derin siyah rengiyle beraber opsiyonel olarak on sekiz inçlik Bergamo tipi jantları görüyoruz bu modelde. iki yüz yirmi beş kırk on sekiz lastik ölçüsüyle oldukça dolu dolu gözüken R-Line'da aracımızda ekstra premium L E D imzalı ışık tasarımı da mevcut. Son olarak da standart donanım R-Line'e ek olarak panoramik bir cam tavanımız var. Siyah rengiyle beraber de oldukça şık bir paket olarak karşımızda. L E D paketiyle beraber satın aldığınızda arka stop tasarımında da farklılaşmaya gidiyor. Burada kayar sinyal lambalı özel L E D tasarımlı stop lambalarını görüyoruz. R-Line donanımlı Golf'ün iç mekanına baktığımızda ise farklı direksiyon tasarımıyla beraber koltukların farkı dikkatimizden kaçmıyor. Burada standart sekiz yirmi beşlik ekran kullanılmış, herhangi bir artı opsiyon bu araçta söz konusu değil ama R-Line'a özgü bu sportif koltuklar oldukça şıklar. Orta konsolu boydan boya hat şeklinde geçen ve ismi Carbon Grey olarak adlandırılan iç dekorda dokusuyla oldukça şık gözüküyor. Orta konsol tarafındaysa Style'la birebir aynı tasarımı görüyoruz. Opsiyonel donanım olan panoramik cam tavanla beraber iç mekan ferah hale geliyor ki siyah tavan döşemesiyle birlikte bu cam tavanın ihtiyacını iç mekanda hissediyorsunuz. Sırada inceleyeceğimiz yarış mavisi renkli araç oldukça fazla opsiyonel donanıma sahip. Opsiyon donanımlarını burada görebilirsiniz ki en pahalı Golf'lerden biri karşımızda. R-Line donanımında yarış mavisi rengiyle birlikte siyah dokunuşları da bolca görüyoruz. Spoiler'de yine yan marşpiyerlerde siyah vurgusu ön plana alınmış durumda. Style paketteki kromlar yerine burada yine camla kapının birleştiği bölgede de siyah malzeme tercih edilmiş. Bu aracımıza özel sunulan Discover Pro sistemi ile birlikte büyük ekran iç mekanı çok daha şık hale getirmiş ki önceki sekiz yirmi beşlik ekranlara göre çok daha iyi bir görsel sunuyor. Direksiyon tarafına baktığımızda dokunmatik tuşlar ve R-Line'a özel direksiyon tasarımı da dikkat çekici.
Arka kapılarda alt donanım Style'e göre çok daha iyi bir gri malzeme kullanılmış ve Harman Kardon ses sisteminin hoparlörü de burada dikkatlerden kaçmıyor. Genel yapısıyla R-Line'ın tasarımı Style'e göre çok daha teknolojik ve dokunmatik hale getirilmiş durumda. Özellikle buradaki Discover Pro sistemini de tercih ettiğinizde içeride neredeyse hiç fiziksel tuş kalmamış oluyor. R-Line donanımlı Golf dışarıda olduğu gibi de içeride sportif beklentileri karşılayacak tasarım detaylarıyla karşımıza çıkıyor. Bugünkü konuğum da R-Line donanımlı sportif Golf'tü. Golf'le ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.